Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün çok güzel bir etkinlikle geldik. Anneciğim el salla, pek yapmaz ama. Böyle Duru burada. Ben, ben şu hemen kalemi göstereyim size. Ben bunun içine sadece su kattım. Suyla etrafı asla bebeğiniz boyayamıyor yani. Böyle Duru birazcık yapmış. Şimdi başka sayfaları da gösterelim size. Ve burada Eylül'de masada boyama yapıyor. İkisi de farklı farklı. Birkaç sayfaya bakalım böyle değişik neler varmış. Böyle. Hayır anneciğim, onunla boyanmaz. Şöyle burada boyanmış hallerini gösteriyor. Şöyle birkaç tane farklı farklı var. Şimdi sen seç bakalım Duru. Ondan sonra onu boyamaya başlayalım.
Hmm. Şu.
Ama dikkat et, kitabı Eylül boyamasın, o boyuyor çünkü.
Evet, çok boyamaya çalışıyor.
Anneciğim sen ne çiziyorsun? Eylül de burada kendi halinde bir şey çiziyor tabii ki. Hadi sen başla istersen çizmeye.
Tamam.
Anneciğim. Ne yapıyorsun bir tane? Ben vereyim mi anneciğim sana? Gitti mi? Teyzesi versene onu, ben göremedim.
Boyama mı? Tamam.
Gitti mi anneciğim? Hadi sil bakalım bir tanem burayı. Nasıl renkler çıkıyormuş?
Ee, gökyüzü galiba ee, evet.
Farklı bir renk sanırım. Böyle siz boyadıkça suyla birlikte yeşil, aynen.
Yeşil falan çıkıyor.
Renkler ortaya çıkıyor boyadıkça.
Acaba
Sonra bunu bir gece bırakıyorsunuz böyle masanın üstünde. Kendiliğinden kuruduğu zaman tekrardan eski haline alıyor.
evet, ben yaptığımda kurumuştu.
Anneciğim sen ne çiziyorsun? Ben çizebilir miyim? İzin verir misin? Ver bakalım, ben boyayayım bir kere de.
İzin vermiyor.
Asla izin vermiyor. <laughs> Neden izin vermiyorsun anneciğim bana? Şöyle bir bakalım. Bütün renkler kendiliğinden ortaya çıkıyor.
Çok tatlı şeyler çıkıyor. Kendi renginden değil.
Bakalım yeşil çıkmış. Tavşanın rengi pembe çıkmış. Mavi deniz kısmı çıkmış. Efendim anneciğim.
Beni çekiyor.
<gasps> Sen de boyuyor musun bir tanem? Aferin kızıma, sil bakalım.
Beni çekiyor.
Hadi sil anneciğim. Evet. Aa, hayır anneciğim, o kırmızı.
Aa,
Kırmızı bir tanem o. Hadi sil bakalım. Eylül renkleri söylemeyi çok sevdiği için onu da söylememi istiyor. Bak anneciğim burada yeşil var. Gördün mü? Bir sürü renkler var.
mavi, pembe var.
Mavi var, pembe var. Gözlüğü sanırım kırmızı. Hayır, o oraya boyanmaz ama anneciğim.
Evet. Hayır, burası değil ki.
Onu buraya boyayacaksın. O hangi renk? O bir kırmızı.
Çok tatlı şeyler çıkıyor ortaya.
Evet. O ne anneciğim?
Kırmızı.
Hadi siz şimdilik bay bay deyin bakalım.
Bay bay.
Hadi bay bay de anneciğim Eylül.
Bay bay.
Aşkım bana bir bak. O kadar odaklanmış ki. Başka videolarda görüşürüz.
Bak boyamıyor. Görüşürüz.